Merhabalar sevgili sevgicanlar. Yok ya, böyle olmadı. Çok cringe oldu. Ee, ne haber sevgicanlar? Bugünkü bölümümüz özgüven. Evet, e, hepimizin sorunu olan bir şey ve bu korona vakalarından sonra özgüven de eşit oranda arttı. <laughs> Yani özgüven sellik eşit olarak arttı. E, bugünkü konuğumuz ünlü profesör, doçent doktor Suphi Bey. E, Suphi Bey güven ve öz üzerine master yapmış ünlü bir profesördür. <laughs> Evet Suphi Bey. Ee, öncelikle hoş geldiniz. Evet, korona birlikte almış art, almış başını gitmiş bir <laughs> özgüven vakası var. Bu özgüven patlamalarının nasıl önüne geçebiliriz? Ee, selam. Ee, bildiğiniz üzere özgüven
Öz ve güven. İki Anadolu
korona sonrası ortaya çıkan bir vakadır. Özgüven patlamaları sık sık gerçekleşebilir. Bunun önüne geçmemiz için bir program uygulayabiliriz. Aa, yine mi program? <laughs> Suphi Bey? Evet Sayın Suphi Bey, yine bir program var. Özgüven sorunu bildiğiniz üzere en çok evde kalan insanları etki eder. Fakat hepimiz evde olduğumuz için hepimizi etkiliyor. Eşit oranda mı Suphi Bey? Evet. <laughs> Eşit oranda. Ee, evet Suphi Bey, bir izleyicimiz bağlandı. Hattı alıyoruz. Alo, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Öz. Güven eksikliği yaşıyorum ve bu konu hakkında Suphi Bey'den öz ve güven çalışmalarına güvenerek bir program bekliyorum.
Ee, e, evet, e, Öz Bey. E, belli ki bir güven eksikliği yaşıyorsunuz. E, peki korona vakası atlattınız mı hiç? Çünkü korona vakası... <laughs> Pardon, dilim sürçtü. Korona vakası atlatmadıysanız ee, pek dinleyemiyorum sizi. Çünkü ben sadece korona vakası patlatmış hastaların <laughs> özgüven patla...
Sadece, sadece korona vakası patlatmış hastalar özgüven patlaması yaşayabiliyor. Siz ne zaman korona patlattınız en son?
Evet.
Öz Bey, belli ki yaratıcılık sorunları yaşıyorsunuz. Ee, bunun güvenle bir alakası olabilir mi?
Evet, özgüven eksikliği yaşıyorum bu korona vakalarından sonra.
Ee, ne zaman korona oldunuz onu söyleyebilir misiniz Sayın Özbey?
Yaklaşık iki hafta önce.
Ee, Özbey, peki patlama ne zaman gerçekleşti?
Evet.
Özbey, böyle giderse bu bölümü burada bitirmek zorunda kalacağız. Ee, beyefendi, bölümü ben bitirebilirim. Bunu siz karar, ver, karar veremezsiniz. Özür diliyorum. Sadece bir tahminde bulundum. Özbey'e tekrar soru iletiyorum. Özbey, korona vakasından ne zaman sonra özgüven pıtlaması yaşadınız?
Evet.
Özbey, Özbey, alalım mı yayından Özbey'i? Hayır. Artık hayır demeyi öğrendim. Suphi Bey, siz de mi özgüven patlaması yaşıyorsunuz? Hayır. Ben hayır diyen yetişkin bir adamım. Artık adam oldum. Ben yirmi altı.
Evet.
Ee, evet. O zaman benim diyeceklerim bu kadar. Ee, programınızı terk ediyorum. Suphi Bey olamaz. Karışmayın Suphi Bey. Bu benim burada benim saygınlığım söz konusu. Suphi Bey lütfen bizi yalnız bırakmayın. Hayır, gitmek zorundayım. Çünkü ben bunca yıl eğitim almış ve hiç kimsenin kılını koparmamış nacizane bir oğlanım. Tamam Suphi Bey, size karışmıyorum. Çıkabilirsiniz. Evet sevgili seyirciler. Ee, bugün ayrıyetten anksiyete yani kayganlık üzerine Profesör Kişisel Gelişim Terim Bey'ini çağırıyorum. Kişisel Gelişim Terim Bey, programa katılmak istiyor musunuz? He?
Evet.
Aa, galiba hala Özbey'de katıldık. Özbey, Özbey size katılmak istemiyoruz. <clears throat> Eee, Terim Bey, programımızın minimum on beş dakika olması lazım. Şu an kaç dakikamız var? Aman koyayım. Ee, sekiz buçuk dakika konuşmanız lazım.
Evet.
Özbey yayından alın. Tamam, aldılar. Evet. Hoş geldiniz Terim Bey. Ha Terim. <laughs> Ha Terim.
Suphi ne haber ya? Suphi <laughs> nasıl nasıl gidiyor?
Ya
Nelerden bahsediyorsun bugün? Söyle bakalım.
Ya Terim ya, patlamalardan bahsediyorduk. Özgüven patlaması. Tam senin dediğin, tam senin dediğin konuya denk geldik. Özgüven pıtlamaları da tamamlanmamış maslarla alakalıymış. Bu bilgi bana şu an iletildi.
Aa, yarım kalan maslar özgüven patlaması sorunu ortaya çıkarabiliyor. Suphi'ciğim. Bu konuda çok haklısın. Ben de yarım kalan maslardan müzdaribim.
Aa, siz de mi muzdaripsiniz Terim Bey?
Evet.
He, tamam öyleyse. Evet, e, bugün dünkü maçı yorumlamak üzere e, futbol bilgini, futbol dahisi Volkan Öge Bey'i çağırıyoruz. Evet, Volkan Öge'nin gelmesi ne az kaldı derken geldi. Ah evet, Volkan Öge Bey, hoş geldiniz. Programımızın bitmesine sekiz, on beşten sekiz, yedi dakika kaldı. yedi dakikalık futbollarla konuşabilir misiniz? Futbolla alakalı top atmak filan.
Şimdi e, top atmaktan falan bahsedeceğim. Biliyorsunuz dünkü e, maç şampiyonluk e, potasını çok yakından ilgilendiren bir maçtı ve Galatasaray'ın üç birlik galibiyetiyle sonuçlandı. Fakat öte yandan Fenerbahçe'nin de, de Ankaragücü deplasmanında maçı iki bir kazanma sonucu çok heyecanlı son iki hafta izleyeceğiz Spor Toto Süper Ligi'nde. E, Suphiciyim. E, evet, e, Beşiktaş'ın salı günü bir şampiyonluk maçı var. Kazanırsa şampiyon olacak. Fakat beraberlik veya yenilgi durumunda ortalık çok karışacak.
Aa, peki gol mü attılar?
Evet.
Ee, yine Özbey bağlandı yanımıza. Evet, e, Profesör Volkan Öge Bey, e, futbol bilimine dair bir soru soracağım. Orta sahadan kaleye gol atamayan futbolcuya top verildi. Ve bu futbolcu topu aldı. Yaklaşık olarak beş buçuk dakika sahada sürükledi. Sadece beş buçuk dakika futbol topunu sahada sürü-, sürüklemesi yetiyor. Çünkü bu bölümün paylaşılması için sadece beş dakika yirmi saniyelik top gerekiyor. Top konusuna gelecek olursak Volkan Öge Bey, ee, maçlar nasıl sevinilir?
Evet. E, biliyorsunuz ki e, yıllarca maçlar nasıl sevinilir konusu üzerinde e, bilimsel çalışmalarım oldu. Bugün bu konu hakkında biraz açıklama yapmak istiyorum. Maçlar nasıl sevinilir? Orta sahadan kaleye topu atamayan bir futbolcu eğer o gün orta sahadan topu atabilmişse maçlar böyle sevinilir. Suphi.
Aa, peki böyle mi sevinilir? Yani böyleyse nasıl sevinilir? Ee, terim <laughs> Volkan Öge Bey. Birazcık konuş ya. Çok sıkıcı geçiyor şu an.
Evet. Evet. Sevinilir.
Evet konuş ki birazcık salla bir şeyler ya.
Aa, beni programa bu yüzden mi çağırdın Suphi? İşim gücüm var yahu.
üç dakika sallayamaz mısın bir şeyler?
Evet. Görüyorsunuz çok rezil bir program sunucusu Suphi Bey. Ee, programı da kendileri gibi sıkıcı. Ee, renk katmamı istiyor doğal olarak programı. Ben de ona yardımcı olacağım şimdi. Ee, dilerseniz, e, dilerseniz baştaki konumuza dönelim. Ee, benim benim alanım olmasa da ben Supiciğime yardımcı olmak istiyorum bu konuda. Öz ve güven patlaması hakkında biraz e, konuşalım. Dilerse Supiciğim.
Evet.
Şimdi ee, pandemi dolayısıyla insanlarda sık sık görülen bir durum. Öz ve güven patlaması. Öncelikle bu öz ve güven patlamasının önüne geçebilmemiz için yapmamız gerekenler. Hazır mısın Supiciğim? Bir reçete yazacağım şimdi.
Evet lütfen.
Öncelikle sabah altı buçuk civarı uyanılacak. Yürüyüşe çıkılacak. Dört poğaça dört poğaça yendikten sonra eve gelip tekrar uyunacak. Ardından evde hiçbir toz zerresi kalmayana kadar temizlik yapılacak. Bunun başka bir çaresi yok Supiciğim.
Hmm, peki bunu kimlere önerirsiniz? Yani kimler yapması gerekiyor?
Özgüven güven patlaması yaşayanlara tabii canım.
Ha, teşekkürler Volkan Öge Bey. Uzman olmadığınız bir konu hakkında çok iyi sallayabiliyorsunuz. Ee, ah! Hattımızda Terim Bey var. Demin Terim Bey'i kovmuş muyduk biz?
Evet.
Kovmuş muyduk gerçekten?
Evet.
Hatırlamıyorum da.
Evet.
Aa, <laughs> evet Terimcim. <laughs> O Terimcim. Ah, bir dakika.
Terim. Aa.
Bu konuk olan Terim'miş.
Terim, terim.
Aa, sürekli programımıza konuk olan Terim var ya, o lanet olsun ya.
Terim, terim.
Ee, merhaba seyirciler. Hoş geldiniz. Merhaba. Evet, e, sizin sorunuz nedir? Ben Terim. Evet, tanıdık efendim. Yine sizsiniz Terim. Popeyes, yetkili A Ş ve N Ş, sevgililer ve L G B T kurul üyesi baş sevgilisiyim. Aa, çok güzel, çok güzel Terim Bey. Aa, peki sorunuz nedir? Ee, sorunum şu, duraksama yaşıyorum. Ee, sadece on beş dakikalık program sunmamız gerekiyor bir arkadaşla ve sadece ikimiz dinliyoruz. Başka hiç kimse dinlemiyor. Başka birini dinlettiğimiz zamansa bu ne be oğlum? Şunu paylaşmayın sakın. Rezil edersiniz kendinizi diyor. Ama bizim amacımız o değil. Bizim amacımız sadece her gün YouTube'a video etme, atmak. Çünkü her gün rekabeti. Aa evet, bizim daha önceden değindiğimiz bir konu. Her gün rekabeti. Evet, ben her gün rekabeti hakkında Terim Bey'e kısa bir soru sormak istiyorum. Ee, Terim Bey burada değil. Olsun. Tamam. Ben her gün rekabetine başladım fakat canım devam etmek istemiyor. Ne yapabilirim? Lütfen cevaplayın. Tamam, cevaplayalım Terim Bey. Ee, Terim Bey'e bağlanıyorum. Dıt, dıt. Alo? Alo?
Dıt.
Alo ne?
Dıt. Dıt. A- açmıyor. Açmıyor. Alo?
Ee, evet Terim Bey, çok kısa, programımızın fazla süresi kalmadı. <laughs> Fazla zamanımız kalmadı, o yüzden e, bu konuyu buraya sıkıştırdık. Ee, Terim Bey her gün rekabetine devam etmek istemiyormuş. Ne yapalım?
Terim Bey'in her gün challenge'a devam etmek istememesinin yegane sebebi öz ve güven sorunları yaşamasıdır. Bu öz ve güven probleminin üstesinden gelebilirse kendileri her gün challenge'a devam edecektir. Öncelikle bunu çözmemiz gerekiyor. Supiciğim.
Liste verecek misin? Liste, liste, liste.
Verdim listeyi. Listeyi verdim zaten.
Ha, anladınız mı Terim Bey? Evet, anladım. Tamam o zaman hattan alın şu lanet kevaşeyi. Ee, evet sevgili sevdicanlar. Ee, sevgili bölümümüzün sonuna geldik bugün. Ee, yayın hayatımızın sonuna gelmedik. Her gün dokuzda <laughs> yeni bir konuyla <laughs> karşınızdayız. Fakat nasıl devam edeceğiz bilmiyorum ama yapmamız lazım. Her gün dokuzda sevgicekle kalın.